Ümran Hanım tanıştırayım bak Ümran Hanım. Zehra, Z- Ayhan Bey'in kızı Zehra.
Efendim?
Ümran Hanım tanıştırayım efendim.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum ya da bulmadım.
Benim seninle bir sorunum yok zaten.
Yani benim de size yok ama hiç babama yakıştıramıyorum.
Yani benimle konuşacak bir konun yok canım benim. Anladın mı?
Evet.
Baban orada, babanla konuş.
Evet.
Şapkayı verir misin bana? Bana da yakışıyor. Sen öyle daha güzelsin ayrıca. Bana ne ya?
Şimdi Zehra Hanım, e, ay Zehra e, bu
Güzelmiş ya. Ben hiç şapka şeyim yok, kültürüm yok ya.
e,
Çok yakışıyor kızlara da.
sokağa çıkıp tanınmamak istemeyen ünlü şapkası gibi.
Ha, ben de böyle görünüyorum. Evet.
Yakıştı size de.
Evet, tanınmak istemeyen ünlü şapkası.
Evet.
Şimdi Zehra, e, Ümran Hanım, baban e, Ümran Hanım'la evlenmek istiyor.
Evet.
Ya, İkinci evlilik olarak annenden sonra, rahmetliden sonra Ümran Hanım'la evlenmek istiyor.
Evet.
Sen de bunu görmüşsündür, duymuşsundur. İzledin mi hiç?
Ya bunu duyarak geldim zaten. Yani babama hiç yakıştıramadım burada olmasını.
Sen babanın tekrar evlenmesini istemiyor musun?
İstemiyorum.
Ee, peki bunun sebebi mesela neden? Babanı çok mu seviyorsun, paylaşamıyor musun? Yoksa bir miras, para pul meselesi mi? Yani bu neden böyle bir...
Yani şöyle bize de bakmadığı için mirası da o kadına yemesini istemiyoruz.
Hmm.
Kızım sen iyice inkarcı olmuşsun.
Bak karşındaki Ümran Hanım, o kadın deme.
İşte bu yüzden buraya gelmedi bu kadın da bak gördünüz mü Ümran Hanım'ı?
Aa, çok ayıp ya.
Tabii.
Biraz görgü öğrenmemişsin ama Almanyalarda.
Zaten ben kendisiyle yüzleşmeye geldim ama...
Ne öğrendin Almanyalarda? Hitap şekli bir kere yanlış kızım.
Evet.
Ya siz oradan bir atlamasanız da konuşsalar olmaz mı?
Ee,
Tamam tamam bir dakika.
Ebru'cum sen şu an sus be, sus.
Niye karışıyor ki onu
Şey sizde
Sen sus, sen
anlamadım ben.
hayır sizlik bir durum yok şu anda.
sus, sen sus. Sen sus.
Şimdi Zehracığım baban yaşını başına almış. Yalnız başına yaşıyor. Dört senedir görmedim diyor. E bu adam duvarlarla mı konuşsun?
Evet.
Ne demek evlenmesini istemiyorum?
Ama bize de zamanında hiç bakmadı. Yani küçükken bakmadı.
Hayır intikam mı alıyoruz böyle yani?
Ya intikam da denilmez ama babamın e, yaşayabileceği bir insan değil bize göre.
Mesela niye? Ümran Hanım niye olmaz?
Yani kendisi de söylüyor mesela çok eğlenceli olduğunu, eğlenmeyi sevdiğini söylüyor.
Evet.
Babamla da eğleniyor o zaman. Ben böyle düşünüyorum.
e,
Nasıl? Babanla da eğleniyor.
Hı hı.
Hani hareketli bir kadın olması ne alakası var?
Şimdi Uğur şey Songül Hanım, kızı o kadar işlemişler ki bak bize bakmadı diyor. Seni kim büyüttü kızım? Senden ablanı, kardeşini kim büyüttü?
Annem büyüttü.
Annem mi büyüttü?
Evet.
Kaç yaşındasın? Annen ne zaman? Ne zamandan beri beraber yaşıyoruz?
yirmi sekiz yaşındayım.
şimdi e, annen vefat ettikten sonra baban size bakmış, hani üç kızı almış.
Hı hı.
Siz te- tekrar bir, bir yardımcı oldu mu size? Bir hanım, bir bayan, bir akraba, anneanne, babaanne.
Hayır, olmadı maalesef. Hayır, hayır.
Siz tek kendiniz mi üç kızı baktınız?
Tek başıma baktım. Evet, o, o zaman da işte e, yine evlenme niyetindeydim ama e, yine oturduk, konuştuk. Yine karşı çıktılar.
Evet.
Ben de üvey anneye gelmesin diye e, her şeyi sineme çektim.
Evet. Sonra bir Almanya meselesi olunca büyük abla evleniyor. Enişteler filan, ufak kızlar da onların yanına Almanya'ya gidiyorlar.
Ya on sekiz yaşından sonra reşit oldukları için e, kendi tercihlerini yapma haklarına sahipler.
Evet.
on sekiz yaşına kadar velayetleri bende, on sekiz yaşından sonra e, reşit oldukları için isterlerse benimle kalırlar, isterlerse kalmazlar.
Hı hı.
Ki zaten öyle oldu.
Yani ben şu yüzden söyledim zaten. Hani tamam e, tabii babam büyüttü ama hani annemi çok küçük yaşta kaybettiğimiz için hani ben bunu kabullenemedim.
Hı hı.
O yüzden hani bu şekilde açıklama yaptım.
Peki. Peki şimdi e, bu, bu yaştan
Ha işte doğruyu konuşacaksın.
Bir dakika, bir dakika, bir cevap verebilir miyim ben?
sonra...
Bir dakika.
Buyurun.
Evet Ümran Hanım.
Kızım ben kimseyle eğlenmem, kendim eğlenirim. Doğru, bak laflarına dikkat et.
Evet, siz eğleniyorsunuz zaten, görüyoruz biz sizi.
Bu kötü bir şey mi?
E tamam ama babanla eğlenmiyorum, kendim eğleniyorum.
Sen genç bir kızsın. Bu güzel bir şey değil mi?
Ben kimseyle eğlenmem.
Yani şöyle tabii ki güzel bir şey ama sonuçta babam da şu an Ümran Hanım da aynı şekilde hani yaşını başına almış insanlar.
Çünkü sen de öyle ol. Tamam.
Hani ben bu şekilde babama yakıştıramadım. Babamı ilk defa bu şekilde burada görüyorum.
Ne olması isterdiniz? Yanında sadece ağır başlı duran, e, sesini çıkarmayan.
Evet.
Niye peki? Tercihi belki değişti. Kaç yaşında adam? Belki daha eğlenceli biriyle yeniden hayata başlamak istiyor.
Ama biz kendisini tanıdığımız için zaten hani böyle bir insan olmadığını bildiğimiz için bu bize biraz hani tuhaf
Şimdi ter, tercih...
Hmm.
geldi açıkçası.
Sen böyle bir insan değilsin baba. Sen ağır bir insansın.
Evet.
Senin yanına da ağır biri yakışır.
Evet,
Kadının kadına
Gibi.
kesinlikle.
Hmm.
yaptığını, kadının kadını kıskanmasını hiçbir erkek yapmıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Vallahi.
Evet.
Buyurun.
Siz de kendinizi Almanya'ya gitmişsiniz, değişmişsiniz, gelmişsiniz.
Evet Ümran Hanım.
Bak uyumuşsunuz, tamam mı?
Ama benim yaşımla sizin yaşınız bir değil ki.
Yani kıyafetinize bak.
Ay çok alakası var yaşla bence.
Ya şu ekibe göre, şu üç tane hanıma göre, hanımefendilere göre biz yani elliden sonrakiler sabunluk olduk.
Zehracığım. Estağfurullah, yok öyle bir şey de. Zehracığım bak, senin burada hesaplaşacağın tek kişi baban. Benim teyzem seni her zaman çağırdı. Gel dedi, gel dedi, gel.
Senin dediklerini iletiyorum.
Evet, farkındayım.
Engellemeseler, engellemeseydi baban seni her şeyi
Evet.
Ama şimdi
anlatırdın zaten.
Ya ben dört senedir ulaşamıyorum bile babama.
Ebru bir dakika, burada konuşulan ne var? Kadın çok eğlenceli, çok hareketli.
Ya bir de bir de hayır, miras şeyi de var.
Hayırdır ya? Ya siz eğlenmiyorsunuz değil mi?
Yani hakkını.
Bir yere gitmiyorsunuz, yemiyorsunuz, içmiyorsunuz, oynamıyorsunuz. Ama geliyorsunuz, ha yaşı var bu ağır olacak. Hayırdır yani?
Hayır, ben Ümran Hanım'ın ben Ümran Hanım'a bir şey demiyorum.
Mantıklı bir şey söyleyin. Bu adama lütfen mantıklı bir şey söyle kızım.
Yani ben evlenmesini istemiyorum.
Ha tamam. Hayır bundan bir şey diyemeyiz.
Niye istemiyorsun kızım?
İstemiyorum tamam.
Şimdi siz kendi hayatınızı yaşayacaksınız. İstediğiniz gibi davranacaksınız. Bana kısıtlama. Sebep?
Yani baba kendi kendine yakışır bir insanla tabii ki de olabilirsin. Hani biz e, ablamla da konuştuğumuzda bu şekildeydi. Kendine yakışır bir insanla her şekilde olmana okey ama hani Ümran Hanım biz senin yanına yani yakıştırmamak da değil ama istemiyoruz evlenmeni.
Peki, ha, bak şimdi burada iki şık var.
Siz Ümran Hanım'ı mı istemiyorsunuz? Yoksa Ümran Hanım'ı bana yakıştıramıyor musunuz? Bu hangisi?
Şimdi bakın genç illeri anlamaya çalışalım. Zehra, şimdi ben kendimi Zehra'nın yerinde olsam Ümran Hanım bana bak kızım ha falan diyor ya böyle. Ben korkarım onunla ya, ben bu kadınla anlaşamam diye düşünürüm herhalde yani.
Ay Uğur hakikaten burada
Ee, ondan mı
Ama
ya.
Uğur Bey ya lütfen.
korkuyorsun acaba?
Canlı yayında kadın
Ya bir de Hayır.
Ha?
burada neler söyledi. Kızlarınla konuş, beni araya sokma, onları anla, onlarla anlaş.
Sana
Çok çok mantık.
dedi.
Ya kimse göründüğü gibi de değildir aslında.
Çok. Şimdi
Ama o zaman o baban da öyle değildi.
ama daha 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 tanımıyorsunuz ki siz.
Ay bu
Oturup
Bir şey
adam da farklı
bir araya konuşmadınız.
söyleyebilir miyim?
Bak şimdi sen şu
çıkabilir.
Songül Hanım, ben burada Bilal'le kavga edip ağladığım zaman açın görüntüleri, o burada gülüyordu.
anda e, iki koz, kuz...
Bir kadın olarak ben orada hüngür hüngür ağlarken kendisi gülüyordu. Bana yapılanları tabii ki benim kuzenim de görüyor, ablası da görüyor.
Evet.
Herkes görüyor yani.
Ay siz kendi açınızdan
Bana yapmadığı kalmadı. Nasıl ona olumlu bakabiliriz ki biz?
ama siz kendi açınızdan intikam alıyorsunuz o zaman.
Evet.
Ebru'cum böyle olmaz ama.
İntikam değil
Güzel olan bir
Evet.
ama.
İn, in,
şey bozmaya çalışıyorsunuz o zaman.
Böyle olmaz ama bak. Böyle olmaz.
Bak siz bir arkadaşım empati
Hayır, ben orada ağlarken o gülüyordu.
Fark etmez,
yapın
Görüntüler var.
senin de amcan söz verdi, sözünü tutsun.
ya. Bir kendinizden bir çıkın, kişisel ba- bakmayın yani, bu güzel bir şey değil.
Sus. Evet. Kendileri konuşsun.
Hayatta da böyle devam etmek hoş değil. Yani çıkarlarınız olunca tatlısınız. Ama işinize gelmediği zaman tukaka. Hayırdır? Aa.
Amcam da sevmiyor ki zaten.
Ümran Hanım ne diyorsunuz? Sizce çocuklar niye size acaba biraz iste, uzak davranıyorlar, istemiyorlar sizi?
Vallahi onların sorunu, tamam mı? Beni istemeyeni ben hiç istemem. Ben sorunsuz bir e, hayat arkadaşı istiyorum. Mut, eğer ki istemiyorlarsa ben kendi hayatıma, mutlu hayatıma geri dönerim. Nokta! Aa!
Kendini bu kadar güzel ifade eden bir kadın daha olmaz. Maşallah, sübhanallah. Mutlu hayatıma geri dönerim biz.
Ama işte şimdi belki de Zehra'lar tam başka bir şey istiyor. Güzel kızım gel sen benim yanıma, seninle bir konuşalım. Gel çay içelim, kahve içelim, bak biz seninle anlaşırız filan diyen
Ben şimdi Ümran'ın yerine
Yani
birini mi bekliyor acaba?
konuşuyorum.
evet, bu, bu kadar tepkili olmasına ben de şaşırdım.
Biz o yaşları geçtik Uğur. Biz geçtik o yaşları Ümran'ın yerine.
Şimdi ben nokta nokta diyen birini mi?
Det! Det! Aa, geçtik o yaşları.
Çocuklar, şimdi çocuk yani çekinir tabii ki ya. Kadın sert, rest çekiyor yani.
Uğur Bey yangına körükle gidiyorsunuz lütfen.
Ama
Siz de yani Zehra Hanım etkisinde kalacak.
Yok yok.
Ay.
Hayır, doğru demiyor. E, da- biz tanıdık.
neden peki Zehra çekiniyor bu işten?
Ümr Bakın Ümran Hanım zamanla Zehra'ya gel kızım konuşalım, anlaşalım diyecek karakterde biri.
Der mi?
Ayhan Bey'e elli kere dedi önce kızların, önce kızların.
Evet.
Adaletli kadın, hayır. Adaletli.
Ben öyle düşünmüyorum.
Bu ver şadımana aksini söylüyor.
Zehra bize bir Üm- Ümran Hanım'ı nasıl tahlilliyorsun sen? Bir anlatsana. Ümran Hanım sence nasıl biri?
Yani dış görünüş olarak bence hani böyle çok e, nasıl söyleyeyim?
Nasıl biri?
Çok anlaşabileceğimiz bir insan değil gibi.
Neden? Nasıl biri?
Yani daha çok böyle hani kıskanç, sanki böyle babamızı da komple elimizden alacakmış gibi.
Umrunda değil.
Hmm. Babamızı komple elimizden alacak.
Ama biraz o ay şimdi bu ya ama Uğur bu kadın böyle bir şey göstermedi burada geldiğini.
Bir kız çocuğun en büyük korkusu budur. Babamı komple elimizden alacak.
Bak kadını savunmuyorum Ümran'ı. Ümran çok naif, asil ve kimsenin hayatına müdahale edebilecek bir kadın değil.
Kendi halinde.
Zaten söyledi de kızlarını mutlu et.
Aynen öyle Songül Hanım.
Sorunsuz.
Aynen öyle.
Şimdi bu kadın kıskanç olsa bana vereceksin, bana yapacaksın.
Ben
Ne kızı, ben kız tanımam, çoluk çocuk tanımam dese anlayacağım seni. Ama hiç öyle bir şey ağzından çıkmadı bugüne kadar.
Ama şartlı gelmiş buraya.
Şimdi dedi ya.
Ama öyle bir şey ne dedi?
Şimdi biraz önce dedi ya, malını mülkünü çocuklarına verirsen biz ne yiyeceğiz?
Ne dedi?
Ben nasıl yaşayacağım tek maaşla dedi.
Evet.
Emeklilik şimdi, emekli kaç para kızım? Bir kira, şimdi on tane evi varsa bir tane kirayı tutsun ki iki kira, yani hem emeklileri birleştirsin yeter. Kötü bir şey mi dedi?
Ya kendi söz verdi zaten ben sana diye bak.
Tamam hiç vermesin diyor ya, çocukların hakkı.
Tamam da kardeşim senin amcan söz verdi bak seninle tartışmak istemiyorum. Tamam mı? Sen girme bu konuya, ben de girmeyeyim. Bırak baba kız çözsünler, tamam mı? Kendi amcan söz verdi. Senin de konuşacağın kişi kesinlikle baban. Benim teyzeme burada laf söyleme.
Evet zaten.
Senden çok rica ediyorum bak, çok düzgün bir şekilde konuşuyorum.
Hı hı.
Babanın iyi izle. Artık izlediniz mi bilmiyorum ama babanla hesaplaş.
Yok kendisiyle hesaplaşmaya geldim.
Mal varlığını da babandan iste.
Ümran Hanım'la da hesaplaşacaktım ama şu an burada yok bugün.
Tamam babanla. Tamam teyzemle senin konuşacak hiçbir şeyin yok.
Tamam kalsın.
Senin teyzem çağırdı, baban istemedi.
Peki. Peki şöyle yapalım.
Babanla konuş.
Ayhan Bey'le konuşsa biz hiç girmeyelim bence. Ayhan Bey kızına sorsun. Ne sormak istiyorsan.
Evet kızım. Şimdi amacın ne? Buraya geliş amacını öğrenebilir miyim?
Yani baba ben seni buradan almaya geldim açıkçası. Bu çemberden seni kurtarmaya geldim.
Niye? Ben tutsak mıyım?
Ya ben burada bu şekilde olmanı istemiyorum.
Ben tutsak mıyım da beni almaya geldin?
Öyle gözüküyorsun dışarıdan.
Hayırdır? Bu fikre nereden kapıldın? Kim doldurdu seni? Kim yönlendirdi buraya?
Ay hemen kim doldurur?
Kimsenin doldurmasına gerek yok ki.
E yani dört sene sonra ortaya çıkıyorsun.
Ben sen miyim?
Hayırdır?
Evet tamam ama sonuçta seni gördüm ve iyi olmadığını da gördüm. Ve buradan seni kaçırmaya geldim.
Ben çok iyiyim. Ben çok iyiyim. Bak ben çok iyiyim. Ee, beni düşünmeyeceksin bir.
Yani baba tanıyorum seni, bana iyiyim deme.
Sen beni tanımamışsın. Bak şimdi e, sen
Yani bizi, aynen bize bakmadığın için zamanında tanımış olabilirim.
bakmadı, bak bakmadı. Hala da aynı kelimeleri şey yapıyor.
Ee, şey olarak değil, manevi olarak.
Ne olarak? Nasıl manevi olarak kızım?
Yani sevgi olarak olabilir.
Peki baban eğer
Ee,
Şimdi
vazgeçerse Ümran Hanım'dan yanında kalacak mısın?
Hı hı.
Onunla yaşayacak mısın?
Yani bunu kendisiyle konuşmam gerekiyor tabii uzun uzun.
Bence senin öyle bir fikrin var mı?
Ve konuşacak çok şeyimiz var zaten.
Yani çünkü yaşın var, yarın evlenebilirsin ya da Almanya'dan geliyorsun geri gidebilirsin.
Hı hı.
Hani bu kararları verirken
Almanya'ya bir haftalık gidiyorum, dönüyorum. Sonra bir daha gidiyorum öyle.
hayır gene yalnız kalacak mı? Çünkü niye yalnızdı o zaman? Madem vardınız, bu adam niye yalnızdı? Niye böyle bir şeye adım attı? Ki her insanın her, yani ihtiyacı vardır bir eşe.
Yani dört sene önce işte e, annemin vefatından sonra buraya gelmişti.
Şimdi Ümran Hanım, e, ya bu e, şimdi Zehra annesiz büyümüş.
efendim.
E, şimdi biliyorsunuz evde bir annenin olmaması Yani çok zor bir şeydir bir baba tarafından büyütülmek.
Evet, gerçekten.
Şimdi annenin özellikle bir kız çocuğuna karşı sevgi, şefkat, alışveriş, duygusal alışveriş çok farklıdır.
Evet, çok çok haklısınız.
Şimdi annesiz büyüdüğü için acaba nasıl yaklaşmak gerek bu durumda Zehra'ya?
Evet, doğru.
Yani nasıl yapsak?
Vallahi önce e, öncelikle babasıyla olan an ilişkisini düzeltmesini istiyorum ben de. Önceki, öncelikle babasıyla olan ilişkisini düzeltsin. Ben e, gerekirse ona şefkat her şekilde her şeyi verebilirim yani. Ben öyle biriyim. E, yani beni belki yanlış tanıdı ama ben e, sevgiyle her şeyin düzelebileceğine inanan biriyim. Bence ilişkilerini para pul üzerinden değil de sevgi üzerinden yakınlaşsınlar, birbirlerini sevsinler.
Ya bana çok samimi gelmiyorsunuz siz ya.
Es
Bu söyledikleriniz de samimi gelmiyor. Kusura bakmayın ama gerçekten bu şekilde düşünüyorum.
Ben mi samimi gelmiyorum?
Evet.
Samimi gelmiyor muyum?
Yani şu an dediğiniz gibi evet sizi belki tanımıyorum ama bu söylediklerinizde gerçekten hiçbir şekilde samimiyet göremiyorum ben.
O zaman nereden, e, nasıl, o zaman, o zaman nasıl inanıyorsunuz ki samimi olmadığıma? Diyorsunuz, hem samimi olmadığıma inan, inanıyorsun, inanıyorum diyorsunuz.
Konuşma şeklinizden bahsediyorum zaten. Hani ben onlara şefkat gösteririm falan filan.
İnanmıyorum diyorsunuz.
Bunlar bana kesinlikle samimi gelmiyor.
Ya zaten be, bak be, kızım, sen, kızım e, benimle olan sorunun yok senin zaten.
Hı hı.
Babanla ilgili sorunların var. Ben zaten o yüzden yayına çıkmadım, tamam mı? Sen babanla ilgili meselelerini, e, ilişkilerini düzelt. Ben e, en son plandayım zaten.
Ama şunun şurasında hani şu an biz böyle bir evliliği istemiyoruz ve siz bunu bildiğiniz halde e, hani daha farklı davranmanız gerekiyor belki de. Şu an böyle davranmıyorsunuz.
Bak, tamam mı? E, sen istemeyebilirsin. Her çocuk babasının e, paylaşmak istemez. İkinci bir evliliğini istemez. Yani bütün çocuklar öyle.
Ya ben sizi istemiyorum. Kesin net kararım.
Evet.
Vallahi ben, ben istemeyeni ben de hiç istemem yani. Ben de nokta koyarım giderim. Hiç önemli değil. Yeter ki sizin ilişkiniz düzelsin. Hiç önemli değil.
Evet. Şimdi
Ben Ümran Hanım sizi istiyorum. Kızım da Ebru da e, senin yeğenin de bu işe mani olamayacak.
Nasıl olamayacak baba ya?
Ama bu sevgi, bu sevginin arkasında durman gerekiyor.
e, şimdi
Hayır biz senin bir şeyin değil miyiz? Yani hiçbir kıymetimiz yok senin için.
Sen benim canımsın, ciğerimsin.
Tamam biz istemediğimizi söylüyoruz.
Ama bak sen benim yaşamamı istemiyorsun.
Çok alakasız bence baba.
Beni terk ettiğiniz gün ben buna karar verdim. Ondan sonra ne aradınız, ne sordunuz. Dediniz ki babamı yalnız bırakayım, nasılsa üç beş seneye ölür, biz de rahat hayat süreriz.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Sizin düşünceniz buydu.
Kesinlikle böyle bir şey yok, böyle bir şey kabul etmiyorum.